CHP il binası önünde düzenlenen protestoda Amerikan yönetiminin füze kalkanı projesi protesto edildi. Binaya pankart asıldı. Grup daha sonra yürüyüşün ardından basın açıklaması yaptı.
Şehrimizin füze savunma sisteminin merkezi haline getirilmesini kabul etmiyoruz.
Malatyalılar da füze kalkanının kurulmasına karşı.
Kurulduğu zaman kaç ülke istemiyor mesela? 10. Bu sefer 30 ülke istemeyecek Türkiye'yi.
Kendimiz kuralım. Amerika'ya niye verelim ki?
Füze radarlarının kurulacağı yer konusunda Ankara, Washington, Brüksel hattında prensipte anlaşmaya varıldı. Test çalışmalarının Aralık ayında başlaması bekleniyor. İngiliz turistler Marmaris'i karıştırdı.